Kanalıma hoş geldiniz. Çekiyorum. Saatimiz yirmi iki yirmi dört. Yani akşam on yirmi dört arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Umarım her şey yüz K'ya kadar ulaşır. Temennim o yönde. Şimdi ulaşması için de yüklenelim abiler. Biraz Orphanus'a üç K attım. Bakalım neler olacak. İzleyelim ve görelim. otuz bir, otuz iki, on dört, sıfır, yirmi altı, on, on dokuz, on bir, yirmi sekiz, otuz üç, iki, dokuz. Bugün çok mutluyum arkadaşlar. Hoplatma zamanı. Çembere, kurpiyeri oturtturup Malta'ya doğru gönderelim arkadaşlar. Topun üstünde seke seke gitsin. Tatyana mısın? Natasha mısın? Oksana mısın? Göreceğiz. yirmi bir on iki. yirmi bir on iki. Fakat bu tuzağa düşmeyeceğim. Bu tuzağa düşmeyeceğim. Sinyaller nereye çekiyor arkadaşlar? Sinyaller nereye çekiyor? Tabii ki tüm kasamı abi yapıştırdım. Tüm kasamı yapıştırdım. on ikiye asla düşmez. otuz bir yirmi bir yaptı. Final yaptı. on bir komşu o atabilir. Finalden. on bir komşu yani tier bastım. Tier bastım. Başka yere gitmemesi lazım. on bir komşunun yanına düşmesi lazım. Ee, istatistiğim onu gösteriyor arkadaşlar. on bir demişsin. on bir demişsin. Of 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 of. Harikasın be, harikasın. elli dört K abi, elli dört K. Mükemmel bir analiz, mükemmel bir şey. Yapacak diyeceğiniz hiçbir şey olamaz abi. beş K ile girdim. Ha ne üç K ile başlangıç yaptım baba. Neler neler yaptık be. Heyecan doruktaydı abi. Heyecan dorukta. yirmi yedi K.